Bir süredir aslında dünyanın gündemindeydi Elon Musk'ın Twitter'ı satın alma süreci, ardından vazgeçmesi şimdi de. Özellikle bu şikayet dilekçesinde e, Musk'ın anlaşmayı feshetmeye yönelik iddialarının bahane olduğu ve hiçbir dayanağı olmadığı da kaydediliyor. Peki şimdi bu konuyu biraz daha detaylandıracağız. Canlı yayında konuğumuz var. E, Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte canlı yayında gündüz kuşağında konuğumuz. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Merhaba Duygu Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi dediğim gibi bir süredir de bu konuyu konuşuyoruz. Şimdi Twitter'ı satın alma süreci, ardından da şu an dava sürecini konuşuyoruz, artık vazgeçilmesi. Ne dersiniz hocam? Elon Musk anlaşmayı neden feshetti?
Şimdi efendim aslına bakarsanız baştan Twitter'ı çok istediğini biliyorduk.
Hı hı.
Hatta yüzde dokuz nokta ikilik hisseyi satın almıştı ve bundan sonraki süreçte neden tamamını almayayım şeklinde özellikle sosyal medya gündemini bir şekilde değiştiren açıklamalarının da var olduğunu görüyor idik. Ve son dönemde de kırk dört milyar dolara anlaştığı haberi ortaya çıktıktan sonra ciddi anlamda Twitter'ın hisselerinin değer kazandığını gördük. Hatta yüzde e, Nisan ayı itibariyle, Nisan'ın sonu itibariyle elli bir dolara kadar bir çıkış yaşandığını gördük. Ancak son dönemlerde özellikle bu anlaşmayı feshetmesinden önceki süreçte hep sahte ve bot hesaplara yönelik açıklamaları oluyordu Elon Musk'ın. Hatırlayacak olursanız e, şeffaflık anlamında Twitter'ın eksik olduğunu, sahte hesapların raporlarının mutlaka kendisine verilmesi gerektiği, zira kendi beyanatına göre yüzde yirmisinin, Twitter kullanıcılarının yüzde yirmisinin sahte hesaba sahip olduğu, dolayısıyla da yüzde seksenlik bir e, aktif kullanıcıya neden kırk dört milyar dolar ödeyeyim şeklinde açıklamalar yaptığını görüyor idik.
Hı hı.
Aslına bakılırsa sürecin bu noktaya gelmesinde en temel açıklama bu oldu. Yani yüzde yirmi sahte hesap var ve siz hala bana Twitter Yönetim Kurulu olarak bu raporu sunmuyorsunuz. Asla şeffaf bir kurum değil. Dolayısıyla ben bu anlaşmayı feshedeceğim şeklinde açıklamaları vardı. Artık son noktaya geldi, son kerteye geldi diyebiliriz.
Hı hı.
Hatta e, bugün dava açıldı ortaya çıktıktan sonra kendisi de yine Twitter üzerinden o ironi şeklinde bir mesaj paylaşımı gerçekleştirdi. Çünkü özellikle Twitter Yönetim Kurulu e, Musk'ın kendileriyle dalga geçtiği, alay ettiği ve bundan kaynaklı da ciddi anlamda e, borsadaki değerlerinin düştüğünü söylüyordu. Hakikaten e, Musk biliyorsunuz bir hisseyi elli dört dolara satın almıştı Duygu Hanım.
Hı hı.
Şu an baktığımızda otuz dört dolarlara kadar düşmüş durumda. Düşünün, Musk'ın Twitter'ı alacağım açıklamasından sonra elli bir dolar olan bu hisseler şu an otuz dört dolara düştü. Hatta dün daha düşüştü, düşüş yaşanmıştı. otuz üç dolarlara kadar düşmüştü ama son e, dava açıklamasından sonra Twitter Yönetim Kurulu dava açtığını ifade etmesinden sonra yüzde dörtlük bir çıkış meydana geldi Duygu Hanım. Ama tabii ki e, Twitter önemli bir mecra. Evet, kullanıcı sayısı diğer mecralara oranla e, çok yüksek olmasa da gündem belirleme sadece Türkiye açısından değil, dünya açısından da gündem belirleme açısından çok önemli bir mecra.
Aktif olarak iki yüz elli milyon kullanıcısının var olduğunu görüyoruz ve Musk'ın hedefinin bir milyar olduğunu biliyor idik. Kendisi de bu şekilde bir açıklama yapmıştı. Ben aldıktan sonra bir milyarlık bir kullanıcıya ulaşacağımızı düşünüyorum demişti. Ama şu an baktığımızda aslında Twitter Yönetim Kurulu ve hissedarlarının ciddi anlamda bir panik içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü hani kırk dört milyar dolarlık alım anlaşması feshedildi ama sadece cayma bedelinin bir milyar dolar olduğu ifade ediliyor Duygu Hanım. Ama Twitter ciddi anlamda bir değer kaybetti. Tekrardan elli dolarları hisseleri görür mü? Açıkçası bu bir tartışma konusu. Çünkü Elon Musk'ın e, bu konuda geri adım atacağını ben düşünmüyorum. E, çünkü e, aslında temel amacı, gayesi o kırk dört milyar dola-, dolara almak değildi. E, otuz beş otuz altı milyar dolar aslında kafasında var olan bir rakam vardı. İşte acaba e, bu kozu kullanırsam, sahte hesap kozunu kullanırsam bu fiyatı düşürebilir miyim şeklinde şu an için e, bir açıklaması vardı. Ama şu an baktığımızda da Twitter Yönetim Kurulu'nun dava sürecine gittiğini görüyoruz. Tabii bundan sonra neler gösterir bilinmez.
Hocam yani bu sahte hesaplar aslında bir nevi hani e, aslında bahsettiğiniz şey hani daha düşük bir e, ücretten, fiyattan almak istemesi bir bahane diyebilir miyiz o zaman, bu sahte hesapları bir bahane olarak ortaya koydu?
Evet. Şimdi Duygu Hanım, şunu, bu, bunu bahane olarak ifade edebilmek çok güç. Neden diyecek olursanız, çünkü Twitter hem Türkiye'de hem dünya gündeminde biliyorsunuz sahte hesaplarla trend topik oluşturan, çok rahat bir şekilde gündem belirlemeyi sağlayan bir mecra. Evet, e, nicelik olarak çok olmasa da nitelik olarak baktığımızda gündem belirleme, algı yönetimi, dezenformasyon, manipülasyonun sadece Türkiye'de değil dünyada da yayılmasını sağlayan bir mecra. Özellikle Elon Musk da biliyorsunuz kripto para borsasını manipüle edebilmek, kendi işte desteklediği kripto para birimlerini oradan bir şekilde ivmesini yükseltebilmek adına bunu kullandı. E tabii ki e, sosyal medyada da bir S P K gibi, Türkiye'deki S P K gibi bir e, kontrol mekanizması olmadığından dolayı ciddi anlamda sorunlar, problemler meydana gelmişti. Ama e, Musk'ın açıklamasının bu noktada yanlış olduğunu söyleyebilmek çok güç olacak.
Hı hı.
Çünkü hakikaten madem böyle bir durum söz konusu, o zaman Twitter Yönetim Kurulu bu şeffaf raporu, yani ne kadar kullanıcının aktif, ne kadar kullanıcının sahte olduğunu Musk'la paylaşır ve e, satın alım sürecini gerçekleştirirdi. Yani evet, e, şu an Twitter Yönetim Kurulu bunun eleştirisini yapıyor. Elon Musk'ı oyalamakla suçluyor ama kendileri de açıkçasını söylemek gerekirse bu raporu paylaşmadı. Şeffaflık adına, yani ben de bir Twitter kullanıcısı olarak e, ne kadar kullanıcının aktif olduğunu öğrenmek isterim. Evet, ben belki satın almayacağım ama hangi mecrada paylaşım yaptığımı ya da yarın öbür gün bana bir sahte hesaptan e, bir şekilde iftira ya da karalama kampanyası oluşturulduğunda e, o zaman ben ne yapacağım? Dolayısıyla Elon Musk'ın hani bu noktada evet bir bahane, onun için alım noktasında fiyatı kırması açısından bir bahane olduğu bir gerçek ama e, Twitter yönetimi de sütten çıkmış ak kaşık değil. Özellikle sahte hesaplar konusunda yapmış olduğu e, açıklamalar tamamen sadece yüzeysel kalıyor.
Hı hı.
Hiçbir şekilde veri yok, rakam yok. Hiçbir şekilde dediğim gibi sayısal bir değer söz konusu değil. Dolayısıyla da Elon Musk'ın da şu an aslında çok da haksız olduğunu söyleyemeyiz Duygu Hanım.
Hı hı.
Şimdi hocam az önce Twitter'ın kaybından da bahsettiniz. Bir yandan da Elon Musk'ın bir kaybı var. yirmi dört saatte altmış beş milyar dolar kaybetti.
Evet.
E şimdi hangi taraf daha çok zararda? Twitter tarafı mı, Elon Musk tarafı mı?
Ya şimdi şöyle söyleyelim, Elon Musk e, çok akıllı bir iş insanı aslına bakarsanız. E, bu zararı çok rahat bir şekilde tekrardan toplayabilecek bir e, kişi. Ama e, Twitter Yönetim Kurulu ve Twitter için bunu söyleyemeyiz. Çünkü elli bir elli iki dolarlardan otuz dört dolarlara kadar düşen bir hisseden bahsediyoruz. Ama Elon Musk birazdan bir tweet atar, bir açıklama yapar. E, SpaceX ve Tesla'ya yönelik ya da kripto paralara yönelik o zararı çok rahat çıkartır.
Hı hı.
Yani onun için biraz, yani bu rakamlar, yani sizin benim için gerçekten çok yüksek rakamlar ama e, özellikle e, iki yüz yetmiş altı milyar dolarlık bir servete sahip olduğu iddia edilen bir kişiden bahsediyoruz Duygu Hanım, açıkçasını söylemek gerekirse. O yüzden çok rahat bir şekilde kaybedebiliyor ama çok rahat bir şekilde yapmış olduğu bir açıklamayla da e, ciddi anlamda da değer kazanabiliyor. Bunun da özellikle altını çizmemiz lazım. Yani tabii ki şu an baktığımızda e, Elon Musk'ın ciddi bir reklam ve P R, yani tanıtım yaptığını da gördük. Çünkü Twitter'ı alacağım dedi, buna yönelik açıklamalar yaptı. İnsanları buraya sevk etti. İnsanların buradan hisse almasına sebebiyet verdi ve hala hazırda dokuz nokta ikinin sahibi. Yani tamamen Elon Musk Twitter'dan elini eteğini çekmedi. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım.
Hı hı.
Hala en yüksek hisseye sahip e, kullanıcı, aktif kullanıcı kendisi oluyor. Dolayısıyla da e, Musk akıllı bir insan. E, bundan sonraki süreçte evet bir dava süreci vesaire meydana gelecek. Belki tazminat da ödeyecek ama en azından ben istediğini tekrardan alacağını düşünüyorum. Bunu da not düşelim efendim.
Hı hı.
E, belki bu kırk dört milyar dolar olmayacak ama e, ciddi anlamda bu erime devam ederse hisselerde e, Elon Musk'ın eli güçlenmiş olacak ve istediğinden çok daha düşük bir miktarda bunu satın alabilecek diye düşünüyorum ben.
Evet hocam, şimdi ben de size dava sürecini soracaktım aslında. Bu davanın sonucu ne olur ama sanırım Elon Musk yönüne bir e, e, daha olumlu bir gelişme olacak gibi geliyor size de.
Du- Duygu Hanım, yani dediğim gibi zaten bakın bir milyar dolar tazminat bizler için çok gözükse de Musk için gerçekten SpaceX gibi, Tesla gibi şirketler olan bir isim için e, ciddi rakamlar değil. Çünkü e, bir milyar dolara belki kendisi zaten bu reklamı yapamazdı açıkçasını söylemek gerekirse.
Evet.
Yani geleneksel medya, dijital medya reklam versin, bunun kaç katı belki de masraf harcamak zorunda kalacaktı. Ama Twitter gibi çok ciddi bir sosyal medya mecrasını ben alacağım, satın alacağım demesi zaten bu reklamın kat be kat ona e, karşılık bulmasına sebebiyet verdi. Dolayısıyla da Musk'ın burada kaybeden olduğunu söylemek açıkçası çok güç. Çünkü e, şu an baktığımızda Twitter Yönetim Kurulu madem zaten Musk'ın bu alımından dolayı e, bir panik içerisine girmemişti, neden böyle açıklamalar yaparak kamuoyu gündemini oluşturarak biz de o zaman dava açacağız deyip e, hissedarlara bir şekilde destek olma şeklinde açıklamalar yaptı. Dolayısıyla burada Musk'ın e, kaybeden değil kazanan olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi Musk aslında pimi çekilmiş bombayı şu an hissedarlara ve Twitter Yönetim Kurulu'na e, vermiş durumda ve bundan sonra belki de sahte hesap konusu çok daha fazla gündeme gelecek. Ülkeler, devletler bunlarla ilgili açıklamalar yapacak.
Hı hı.
Çünkü Elon Musk aslında gündemi de bir şekilde oluşturmuş oldu. Yani bu sahte hesaplar olduğu müddetçe dedi, Ya da Twitter bununla ilgili açıklama yapmadığı müddetçe ben bu işte yokum dedi. Kısaca bunu söyleyebiliriz.
Peki Twitter geri döner mi bu kararından?
Duygu Hanım, şöyle söyleyeyim, eğer hisselerde böyle erimeler devam ederse ister istemez artık bu raporu sunmak ve Elon Musk'a artık e, kendi istedikleri bedel, yani kırk dört milyar dolardan değil de örnek vermek gerekirse kırk milyar dolar, belki otuz beş milyar dolardan vermek zorunda kalacak. Çünkü Elon Musk çok rahat bir şekilde kendisi de çok rahat bir şekilde mecra açabilir aslına bakarsanız. Bu güç var.
Hı hı.
Ama neden yeni bir mecra açın diyor. Zaten var olan bir mecra ve aslında kendi oyuncağı haline gelmiş bir mecradan bahsediyoruz. Elon Musk için bir oyuncak aslına bakarsanız. Yaptığı açıklamalardan da e, bunu görüyoruz Duygu Hanım. Ama bundan sonraki süreçte e, Elon Musk'ın ben ciddi anlamda bastıracağını düşünüyorum tekrardan geri almak için.
Peki hocam, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum Duygu Hanım. Davet ettiğiniz için iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikteydi, canlı yayında konuğumuzdu. Son günlerde sıkça konuşulan, tüm dünyada da gündem olan konu, özellikle işte Elon Musk'ın Twitter'ı alma süreci, ardından vazgeçmesi ve bugün de davanın açılması sürecini konuştuk. Ee, devam edelim.